Selam arkadaşlar, hepiniz GEBLO ile AYŞO kanalına hoş geldiniz. Çok güzel bir içerik olan Ölürsen Cezayı Çekersin serimize hepiniz hoş geldiniz. Alkış!
Alkışlamayın lan! Alkışlamayın! Lan alkışlamayın!
Alkış aşkım aşkım.
Alkışlıyorum, alkışlıyor.
Niye böyle bir videoya giriş tarzı? Niye bu ses tonu? Seni anlamıyorum. Arkadaşlar cezayı bildiği için önceden hazırlattığım için şu an modu çok düşük. Demek ki bana sayı vereceğini düşünüyorsun. Demek ki yenileceğini düşünüyorsun bolca. O yüzden çok üzgünsün.
Arkadaşlar benim en sevmediğim içerik Ayşe Reis'in bu içeriği. Yine saçma sapan bir muhabbetle benim karşıma geldi. Ben söylemek istemiyorum, sen söyle cezayı. Ben söylersem gergin ve sinirli konuşurum. İnsanlar da benim o gergin ve sinirli halimi görmek istemez.
Sinan Engin deminden beri çok gergin ya.
Zaten şu an yeterince gergin ve sinirlisin. Keşke e, bu marshmallow şeyi şimdi olsaydı da ağzına tıkasaydım, konuşamasaydın. Gerçekten modun çok düşük. Neyse kankiler, bugünkü cezamıza dönelim. Bugünkü cezamız her sayı aldığımda Geblo'dan mandal takacak. Yüzünde bir yere ama. Herhangi bir yere. Benim istediğim bir yer değil. Yüzünde her yer mandal dolacak. Ve tabii ki de R P G V S'si buldum bunun için. Çünkü çok sayı almam gerekiyor. Yüzünün görünmemesi <laughs> gerekiyor aşkım. Aynı ben gibi olacaksın yani. Benim de yüzümü kimse görmedi ya. Senin de görmeyecekler bu videoda.
Beni gönderdi Japon pazarına mandal alıya diye.
<laughs> Ne yapalım, en ucuz mandal Japon pazarındaydı kankiler. Kankiler bu serimi beğendiyseniz şu an like tuşuna bir basın. Kanalımıza abone değilseniz bir abone olup bildirimleri açın. Biz de videomuza hızlıca geçelim çünkü ben çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar bu videoda zorla tutuluyorsam size bir işaret vereceğim. Bakalım bu işareti görebilecek misiniz? Eğer işareti anlarsanız en yakın kolluk kuvvetlerine Ayşe'yi şikayet edin. <laughs>
Kimse beni hiçbir yere şikayet edemez. Bu seriyi kabul ettin. Benim de en sevmediğim seri kışkırtma serisi. Ama sen bana yapıyor musun? Yapıyorsun. O yüzden bu serimi hiçbir şey diyemezsin. Çok konuşuyorsun aşkım aşkım. Benim ellerim yanıyor. Hadi videomuza geçelim o zaman.
Ya geçelim geçmesinin de arkadaşlar bu mandal harbi can acıtıyor ya. Başlarım böyle içeri, tamam.
O zaman diyorum kaybetmeyeceksin. Bir sayı bile vermeyeceksin bana. Kendine güveneceksin. Bir tane bile mandal takmayacaksın.
Ya R P G açma o zaman.
Senin elinde.
Tam otomatik silah aç, aldırtmaymış sana sayı.
Niye? Kendine R P G'de güvenmiyor musun?
Güvenmiyorum aşkım. Çünkü sen iyi oynuyorsun R P G'yi.
E ben, ben de kendime R P G'de güveniyorum ama bütün V S'lerimiz oto silahta oluyor. E bana haksızlık olmuş olmuyor mu o zaman?
Ya tamam kardeşim. Siz like atın, yorum atın, bildirimleri de açın, gelin arkanıza da yaslanın. Sizin için keyifli, benim için keyifsiz bir video olacak. Haydi V S'mize geçelim. Ya al işte bir de açtığı R P G haritasına bak. Gülüm ben seni burada nasıl yenim? Hiç yenebildim mi ben seni burada? Şimdi yeneceğim.
Burada çok güzel anılarımız var diye düşündüm hayatım ve zık.
Hayır! Allah'ım ne olursun!
Nasıl?
Var ya arkadaşlar ben paso burada zıplarım on dakika boyunca hiç sayı vermezse ben şu reisi mandalda hiç takmam Allah'ın izniyle. Çok güzel de kafiye oldu.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Sen taktiği buldun ha?
Ben daha buradan çıkmam sana diyeyim. <laughs>
Öldün.
Nereye öldüm? Prenses. Ben lan çarpıştık, yukarıda çarpıştık. Allah'ım ne olursun.
Öldün. Hadi bakayım. Tak mandalını. İlk mandalın gelsin.
Tamam şu an vurma ama beni ha.
İstediğim gibi vuracağım. Umurumda dahi değil.
Abi mandal niye yapışmıyor? Ama
İki mandal. Ben ilgilendirmez. on saat senin mandal takmanı bekleyemem.
ama bir dur, mandalı tak.
on dakikalık videoda ya. Hadi.
Abicim, ablacım, canım benim, hayatım.
İki tane, iki tane, iki tane mandalı tak, yoluna bak. Beni sinirlendirme.
Tam taktım şu an canım var ya öyle bir yanıyor ki ben sana diyeyim reis.
Ağzına, burnuna, neren oluyorsa tak.
Ya ama sen ne yapıyorsun öyle oradan oraya zıplıyorsun?
<gasps> Havada vur.
Bana zıplama hakkı.
Ulan sen de zıplıyorsun.
Sadece benim olsun işte o hak, senin olmasın.
Bilmiyorum ne söylüyorsun. Makul bir şeyler söyle.
Ne münasebet buraya koymuşlar.
Allah çarptı şu anda var ya şu kırmızı mandal canımı öyle bir yakıyor ki. Allah! Babam orada bekliyor benim oraya düşmemi. Sen nasıl bir hainsin ya?
<laughs> Ne sandın?
Allah'ım ne olursun havada çarpışmayalım, başka bir şey istemiyorum.
Havada çarpışırsak ben tava atarım sana.
Çok komik, çok komik.
<laughs>
Ne kadar komiksin sen.
Öyle bir şey yaparsam var ya, şu an ona odaklandım.
Ama bir dur sonra benimle çarpışma ya.
<giggles>
Dınk. Hadi bakalım.
Aşağı düşmeseydim iyiydi. İki mandal var değil mi şu an sende?
R P G üstü var oğlum. Vallahi çok fena canım yanıyor şu an. Ya oğlum otursana mandal. Lan ben zayıfladım mı acaba? Benim sakalıma taktım. Sakal sayılıyor değil mi?
Sen niye ölmüyorsun ya? Sen sabaha kadar burada zıplayacak mısın ya?
Sana ne? Seni ilgilendirmez mi? Alakadar etmez.
Seni hiç alakadar etmez.
Ben niye aşağı düşüyorum ya? Ben niye aşağı düşüyorum ya?
<laughs> R P G üstadı Ayşe'ymiş be. <laughs>
Ama sen bunu demeyecektin.
Ya yerim senin gibi R P G üstadına baksana daha ayakta duramıyor. <laughs>
Ama sen böyle sabaha kadar zıplayacaksın mı hayatım?
Sana ne? Sen de zıpla gülüm. Ben sabaha kadar mandal takmak istemediğim için zıplamak istiyorum.
Ben de zıplarım. Ben de zıplarım.
Problem yok. Sen de gideceğin yere bilmiyor ki. Bak bak öldün ki. Gülüm senin ne var ya? Dalga geçiyorum dalga. <laughs>
Ben aşırı sinirliyim şu anda. İki mandal ne ya?
Bir de sakalıma taktım şu an canım hiç yanmıyor.
Bak sakalım var dedim mi ben sana?
<laughs> Sakalım var diye.
Ya yanımdan git. <giggles>
Zınk. <laughs> Lan canım bir kaldı.
Abi nasıl?
Benim acil şurada durup kit basmam lazım. Bir dakika Ayşe dur.
Yalancı. <giggles> Çok iyisin be AYŞO.
İnip kit basacaktım arkadaşlar.
Çok iyisin. Hadi hadi hadi. Üçüncü mandalını takar mısın artık, boş yapma.
Lan oğlum o sayılmaz mı?
Bu da dört.
Bu sayılmaz man.
Umrumda bile değil.
Tamam.
Umrum. on saat ben senin yemek mi yapıyorsun ya? Bir saat mandal takıyor.
Oo.
Dört mandal.
Tamam taktım. Taktım şu an canım fena yanmaya başladı gülüm.
Konuşamıyorsun.
Bu acının hesabını ben sana fena soracağım. Bak
Kanka bedelini ödeyeceksin.
görürsün sen.
Böyle uzaktan uzaktan.
Kendimi öldürdüm.
Nasıl kendi? Ben seni öldürdüm. Sen iyi misin?
Nasıl ya? Nasıl ben öldüm?
Tak beş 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 beş. Hadi hadi hayatım hadi. Ulan sen bu tarafta değil miymişsin?
Neredeysem neredeyim. Sana ne? Seni alakadar etmez.
Beşinciyi takar mısın? Uzatmadan.
Ya düşüyor düşüyor. Ne beşi ne dördü.
Öldün.
Kendimi de öldürürüm.
Vallahi bu sayılmaz.
Seni de öldürürüm.
Ya ben burada mandal takmakla mı uğraşacağım?
İkimizi de ben öldürdüm.
Seninle mi uğraşacağım ya?
Altı. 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 Umurumda bile değil. Şu an nasıl gözüktüğünü o kadar merak ediyorum ki.
Neredesin?
Hadi hayatım. Uçuyorum.
Tamam arkadaşlar, şu an delikanlı gibi suratımda beş tane mandal var.
Altı.
altı mı? altı hangi ara oldu ya? Ya oğlum ben mandal mı takacağım? Seninle mi oynayacağım? Ne oluyor, bu nasıl bir içerik?
Yedi.
Ayşo. Ayşo ben...
Yedi. Yedi tane takar mısın? Bekliyorum hadi.
Lan nereme takacağım?
Hadi çabuk.
Suratımda yedi tane bölge mi var benim?
Nerene takarsan ta- ne demek yedi tane bölgem var ya? Koskocaman suratım var. Kaşına, gözüne, kirpiğine.
Taşına toprağına.
Senin gibi mandalın da, senin gibi Japon pazarının da.
Öldürmedim seni ama sen şimdi hainlik yaptığın için sen ölmeyi hak ettin.
Ya beni nelerle uğraş... Sayılmaz mı?
Tak! Tak!
Ayşo bak, mandalla mı uğraşacağım?
Ben az önce seni öldürmedim.
Ayşo.
Tak! Sekiz tane tak.
Ayşo şu tipimin hali ne? Taktım, sekiz tane taktım.
Tak dedim. Teşekkürler hayat.
Vallahi billahi arkadaşlar, bu dünya üzerine gelmiş geçmiş en mantıksız şey bu ya şu an bizim yaptığımız.
Öldür.
Ben mandalı niye en son...
Dokuz tane mandal. Tak. Tak tak aşkım.
Ama gülüm bari en son takayım. Bak beni deli etme.
Öyle oynamak mesela, anlıyor musun?
Kızım tamam da bak anlamadığım bir şey var senin.
Kızım ne? Bak beni delirtme. Sayı alırım. otuz tane yaparım bu sayıyı. Konuşacak halin kalmaz.
Aa burnum kırıldı, Allah cezanı vermesin Ayşo.
<laughs> Bum!
Ya ne gülüyorsun, ne gülüyorsun?
Nasıl korkuyorsun? Nasıl tırsıyorsun şu an değil mi benden?
Vallahi suratımda daha yer kalmadı ki. Daha da hiçbir şey takmam.
Yo, bir sayıda ama ben sinirlendim.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bir dakika, ne oldu?
Ne oldu?
Tamam ağlama. Sen gibi ağlamıyorum en azından.
Kur'an çarpsın ki şu anda canım öyle bir yanıyor ki anlatamam yani.
Hadi. Aşkım sen her halinde çok tatlısın. Belki bu acını dindirir diye düşündüm.
Allah'ım ne olursun bana yardım et. Allah'ım.
Aşkım aşkım bir tane daha tak hatta sen. Oha ölmedi lan.
Ayşe şu üç dakika kaldı. Çıkarayım mı Ayşe? Vallahi canım fena yanıyor Ayşe.
Hayır çıkartmak yok, hayır.
Vay arkadaş ya, sen sen nasıl bir insan oldun ya benim başıma. Sen nereden buluyorsun böyle içerikli?
<laughs>
Sen çok yabancı YouTuber falan benziyorsun. Ne yapıyorsun ya?
Her şey mevcut bizde. Kankiler sizde farklı farklı. <laughs> Nasıl dönüştü? Farklı cezalarınız varsa yorumlarda bana yazın. Ben göreyim, onları da yaptırayım. Ben bu içeriği çok sevdim çünkü. Sen bana kışkırtma çekersin ha?
Ayşo yemin ediyorum şu an öyle bir canım yanıyor ki.
Bum!
Anlatamam bak sana reis. Arkadaşlar vallahi var ya ben öyle bir intikam alacağım ki Ayşo'dan. Ama öyle böyle değil ha. Vallahi Ayşo.
Acını hafifleteyim mi?
Ayşo, Ayşo sakın vurma, canım bir kaldı.
İster misin? Tamam hafifleteyim.
Gözünü severim senin. Allah'ını severim, dur. Ayşo dur.
Elimden kaçtı. Vallahi billahi elimden kaçtı. on iki tane takıyorsun hayatım. Elimden kaçtı. İstersen takma ya on ikinciyi. Vallahi bilerek olmadı çünkü.
Ayşo benim adım Geblo'ysa bak.
Ee, ee, ee.
Öyle büyük bir intikam alacağım ki. Bak oğlum hadi iki dakika kaldı, zaman işlemiyor, zaman geçmiyor arkadaşlar.
<laughs>
Anam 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 anam.
Hop.
Garip adam, çilekeş adam, bu nasıl bir şeydir Ayşo?
Ya ne abarttın, ne kadar acıtabilir ki? Ben sana dedim ki acını hafifleteyim mi?
Ayşe beni bırakıyor
Hafiflet de hafifleteyim.
Ay sus sus zaten delirtme. Daha takmam ki daha.
on üç. O, hayır. Ta, öyle bir şey yok. Oyun bozanlık yapmazsan sevinirim.
Başlarım mandala da şeyine de. Delirtme beni ya. R P G ile geliyorsun. Normal silahla diye gelmiyorsun.
Hadi. Hadi başla diyordun. Anne R P G üstadıydın diyordun.
Ananı satayım.
Sen sayı alırken.
Oo dudağım.
Öldün. on dört. Tak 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 tak.
Tamam bekle bir dakika. Sonuçta arkadaşlar.
Ben beklemem. Bak ben beklemem. Anladın?
Burası da surattan sayılmıyor mu? Tamam tamam bir saniye.
Bak bekletme. Süre akıyor.
Tamam gülüm sen vur. Ben şu kafama yirmi tane taktım, problem yok. Arkadaşlar şu sağ kaşım var ya. Sağ kaşımı hissetmiyorum bak, yemin ediyorum sana.
<laughs> V S bitince mandalları çıkartıp izi kalmış mı kalmamış mı bakacağım.
Bak bak daha çok bakarsın.
Aşkım süper bir içerik bu. Bak acını hafifleteyim mi diyorum. Hafiflet de hafifleteceğim bak, anlamıyorsun.
Allah'ım sana yalvarıyorum şu bir dakika bir an önce bitsin. Daha bir şey takmayayım suratıma. Ne olursun Allah'ım. Ne olursun artık bitsin bu çile, bitsin bu ızdırap.
Sonu yok mu bu ızdırabın Allah'ım?
Lan bu bildiğin.
Öldün.
Ya nereye öldürdün sen, oynamasını bilmiyorsun ya.
Nasıl?
R P G oynamasını bilen insan böyle mi oynar ya?
Pardon, on dört taneyi ben taktırmadım herhalde sana.
Ben mandal takarak senden daha fazla sayı aldım ama haberin olsun da on beş sayı. Allah'ım ne olursun.
Önemli değil. Ben kendimi de öldürürüm, seni de öldürürüm. Neredesin sen?
Görmesin, ne olursun görmesin Allah.
Vallahi görmedim nerede olduğunu.
Tamam arkadaşlar yirmi dört saniye ben burada takılırım. Beni asla da bulamaz.
Ya öyle bir şey yok yavrum, bak çık dedim.
Bakalım. Sonra oyun bozanlık olmasın.
Oyun bozanlık olmasın. Bana süre kaybettirdin.
Allah benim cezamı verdi. Allah benim cezamı verdi. Bunu da şuraya takıyorum.
Hadi ama hadi.
Bitti mi?
Ne on üçünden bahsediyorsun? on beş.
Allah'ım sana şükürler olsun Allah'ım.
Sayacağım. Bana ekran ver. on beş tane var mı suratında?
Sana ekran mı vereyim?
Evet, bana ekran ver.
Tamam gülüm. O B S varken ekran veremediğim için e, seni şu an WhatsApp'tan görüntülü arıyorum. Bak şu halime. Sen baktıktan sonra say.
Bir tipine bakayım da bir güleyim.
Saydıktan sonra bitireceğim, haberin olsun. Arkadaşlar şu anda komik mi?
Yavrum sen telefondan mı konuşuyorsun?
Sen nereden konuşuyorsun gülüm? Sesin gelmiyor.
<laughs> Ben D C'den konuşuyorum. Telefondaki sesini kapat, D C'den konuş.
Arıyorum gülüm. Aa, Allah'ım.
Çünkü çok yakışmış biliyor musun? Özellikle kırmızı renkler harika. Uy.
Allah çarpsın şu an canım öyle bir yanıyor ki. Bak abartıyorsam en adiyim.
Ha, saçını takmışsın.
Oo.
Saçını ne kadar acıtabilir ki?
Tam saçı sayma, saçı sayma da gülüm. Kaşım, dudağım, bir de şuralarım. Anasını satayım böyle bir acı olamaz.
<laughs> Toka gibi gözüküyor.
Of, kaşım var ya şu an.
Tam gördüğüme göre ben kapatıyorum, D C'ye geliyorum.
O şişmiş lan, şişmiş lan, Allah çarpsın.
Abart, abart abartıyorsun bir şeyleri ya.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok.
İşte bir şey olmamış. Canın yanıyor mu hayatım?
Suratım uyuşmuş reis. Vallahi suratım öyle bir uyuştu ki şu anda.
Bak şu an karıncalanma var mı suratında? Kan akışı sağlandı.
Ay şu kaşım, kaşım, kaşım çok kötü acıyor lan.
Yavrum sanarsın ameliyat ettik, dikiş yaptık ya.
Ya dur be Allah aşkına. Nereden bu mandal insanın aklına nereden gelebilir yani? Mandal nedir ki gülüm?
Valla doğruyu söyleyeyim mi?
Söyle gülüm.
Çamaşır asıyordum kankiler. Ceza düşünüyordum. Baktım mandal.
Baksanıza ya artık
Dedim ki bu mandalla bir şey yapabilirim.
Etrafında gördüğü her şeyden bana ceza arıyor.
Ceza arıyorum. Ben bu seriyi çok beğendim. Çünkü sen benim çeyiz paralarımı çok harcadın.
Akşam yemeğini yemişim. Ofise geçiyorum arkadaşlar. Ben arıyor, diyor ki etrafındaki en yakın Japon pazarına giriyorum. Japon pazarına. Ne yapacağım diyorum burada. Diyor ki mandal al. Ne yapacağım diyorum mangalı. Sen al, ben sana soracağım. yirmi altı buçuk lira para boşuna verdim. Neyse anneme götürün bari, çamaşırları asar. Ne yapsın kadın?
Bence dursun. Belki bunun tekrarı gelir.
Ulan maçtayken bir ara burnuma takmayı denedim arkadaşlar.
Tekrar yüzüne takarız.
Burnum yok oluyordu az kaldı anasını satayım. Ne, ne acıtıyormuş da burnu gülüm.
Yavrum var ya. Onun, ben bir şey demiyorum ya. Bu kadar acıtmış olamaz ya kankiler.
Allah'ını seviyorsan git.
<laughs> Acıtıyor biliyorum biliyorum.
O çamaşırları astığın mandalı az bir şey kaşına değdirsene.
Biliyorum biliyorum.
Yok kaşına tak, iki kaşına da öyle kal.
Ne münasebet. Asla öyle çılgınlıklar yapmam. Onları <laughs> seviyorum.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Kankiler sizden rica ediyorum. Değişik, bakın enteresan fikirlerinizi, ceza fikirlerinizi yazar mısınız? Çünkü bu benim serim ve bana kızmayın, beni linçlemeyin. Çünkü GEBLO Reis bana ne içeriğiyle gelirse gelsin ben kabul ettim ve yaptım. O da yapmak zorunda, değil mi?
Ama benim adım Geblo'ysa arkadaşlar siz beni gayet iyi tanıyorsunuz. Ben şurayı ben bunun intikamını en ağır şekilde almaz mıyım?
Hadi yavrum, hadi aşkım, hadi, hadi, hadi.
Peki.
Belki yarın, belki yarından da.
Tamam.
Kankiler o zaman videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar.